İş mi? İşe ne oldu? Aa senin haberin yok. Ya. Beni işten çıkardılar. Biz kaldık böyle ortada. Ne diyorsun kız? Ne yapacaksınız şimdi? Bilmiyorum ki. Allah büyük. Kimse bir şey bilmiyor ha. Bahar'a falan söyleme sakın. Tövbe büyük sözüme söylemem. Sizin Bahar'la bu Bahar arada aranızda bir şey mi var? Sanki limonlisiniz. Bir haller var sizde. Sorma. Bahar Cengizlere gitmiş. O Mehmet denen adamla. Ne diyorsun sen? Hafize ablaya mesaj atayım da merak etmesin seni daha fazla. Ya oğlum sen de kızmasaydın babana o kadar. Konuşması kolay. Elli kere söyledim. Gelmeyecek bu eve dedim. Sanki inadını yapıyorlar ya. Tamam haklısın. Ben de git boynuna sarıl demiyorum ama ne bileyim annen için en azından sen de vitesi küçültseydin biraz. O işler o kadar kolay olmuyor. Çocukken az dalga geçmediler. Baban anneni boynuz diyor diye. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi oturup karşılıklı çay mı içeceğiz? Hı? Yok öyle bir dünya. Keşke babam yaşasaydı da karşılıklı oturup çay içebilseydik. İnsan tanımadığı birini özlemez ama... ...ben sanki babamla tanışmışım, onu görmüşüm de... ...sonradan gitmiş gibi özlüyorum onu. Bu benim kartım. Sen istediğin zaman ara, tamam? Tamam. Hayırlı işler. Allah seni kahretmesin Bahadır. Neredesin be oğlum? Abi trafik vardı ne yapayım? Ee kızlar nerede? Bizimkiler tuvalete gittiler. Ha. Ya Mehmet sen bu mesaj olayında ciddi miydin? Ya Bahar'ı diyorum gerçekten sizin eve mi götürdün? Evet ya. Annesi gelmeseydi iyiydi. Ne annesi de mi geldi? Hı bir arayalım da sonra ilgilenmedi gibi olmasın Mehmet Mehmet bu kadar ne yapma Mehmet ha arayacağım taraftar yazık ya. kız be oğlum Şş, oğlum Mehmet. bir şey yapmayacağım arayacağım Allah Allah mağazır. hatta bazen daha çok aklıma düşüyor babam ya sanki uzaktan bizi izliyormuş gibi hissediyorum. aradım, mesaj attım, ulaşamadım sana merak ettim. Biliyorum, çıkamadım telefona. Üf, i̇yi misin peki, nasılsın? İyiyim. Çok kızdım anne. Evet. Ya müdahale edemedim yani, o kadar sinirliydi ki araya giremedim. İyi yaptın. Bahar, beni kırmadığın için teşekkür ederim. Ben söylediklerimin arkasındayım. Sağ ol tamam. Sonra konuşuruz. İyi geceler. İyi geceler. Adam. Ne diyordum? bazen babamı işte... ...ya ne bileyim... ...sanki... Yetti artık kızım kendini acındırdın be. Yok neymiş babasını özlüyormuş. Hiç özlüyor gibi değilsin vallahi. Bir telefon geliyor yüzünde güller açıyor. Ne diyorsun oğlum sen? Yalansa yalan de. Bıktım artık seni şikayet edip durmandan. Yok babası yok manitası. Yetti be. Kemal. Ne Kemal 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 ya? Ha? Ne Kemal Kemal? Anla artık kızım, dünya senin etrafında dönmüyor. Ya yeter, sus ya, sus! Oğlum, madem bir halt yiyorsun, abartma. Ya bir şey yaptığım yok. Biz şimdi yarına konsantre olacağız, yarına. Ha, yarın büyük gün diyorsun. Bombayı patlatıyoruz. Var ya, Cengiz'in yüzünü şimdiden hayal edebiliyorum. Mehmet, sen yine de dikkat et istersen ha. Hayır, her şey hazır. Vakti geldi artık. Beklemeye gerek yok. Cengiz'e bay bay. Ah, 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 ah. <laughs> Yarın orada olmayı çok isterdim ben be. <laughs> o Cengiz'in yüzünü görecektim. <laughs> ben sana her şeyi anlatacağım. Hiç merak etme kızlar neredesiniz Özledim ya? Ben o beni? Özledim gel. <laughs> Kemal? Buket ne haber? Ne yapıyorsun? Son konuşmamızdan beri kendime gelmeye çalışıyorum. Haklısın ya. Ben biraz ağır konuştum. Biraz mı? Tamam. Haklısın. Çok ağır konuştum. Müsaitsen görüşelim mi? Ee, hemen mi? Şimdi mi? Evet, şimdi. Tamam, tamam olur. Ee, tamam ben çıkıyorum birazdan. Haberleşiriz, olur mu? Tamam. Yaklaşınca haber var. Anlaştık. Bay bay. The Sanıyorsunsa dışarı çıkıyorum arkadaşımla buluşacağım. Hangi arkadaşmış bu? Bir önemi var mı? Arkadaşım işte. Buket, geç odana. Bu saatte dışarı çıkamazsın. O ne demek ya? Ne oluyor yine? Baba bir şey söyler misin? Dışarı çıkacağım arkadaşımla buluşacağım. Hangi arkadaş? Kemalle Buket. Odana gidiyorsun hemen. Hayır. Buket odana. Ama baba. Kızım odana. Gerçekten dayanamıyorum artık. Vallahi aklım hafızalama almıyor. Bu baharda ne meraklıymış kocaya gitmeye. Hani Aa, kolunu kanadını kırıveririm ben onun. Şuradan şuraya gidemez, kızdırmasın beni. Bunun için yani şey ettim ben. Bahar, sen mi geldin? Geldim, geldim. Kemal iyi mi? İyi, iyi mi?